Dün dört Eylül Sivas Kongremizin yüz dördüncü yıl dönümünü idrak ettik. yüz dört yıl önce Sivas'ta bir grup yurtsever tüm dünyaya emperyalizme karşı direnişten kesinlikle vazgeçmeyeceklerini ilan ettiler. İrade-i Milliye gazetesini çıkartıp yazılı olarak da hem Erzurum Kongresi kararlarının tüm ulusta geçerli olduğunu tüm ulusa, tüm yurda ve uluslararası aktörlere ilettiler. Ve kongreler süreci sona ererek silahlı mücadele süreci, Cumhuriyet'in kuruluş süreci başladı. İşte bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu ülkenin yüz seksen bin avukatı olarak atalarımızdan devraldığımız Cumhuriyet'in kurucu değerlerini savunmak, korumak, en başta da hukuk devletini yaşatmak için hiç yılmadan mücadele etme azmini Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarından aldık bizler. Hepsine şükranlarımı tekrar ve tekrar buradan sunmak istiyorum. Değerli meslektaşlarım, çok uzun bir konuşma yapmayacağım. Biz çok ağır bir deprem süreci yaşadık. altı Şubat'ta çok ağır bir deprem süreci yaşadık. yüz yirmi iki meslektaşımızı kaybettik. On binlerce yurttaşımızı kaybettik. dokuz binin üzerinde meslektaşımız evini ve veya bürosunu kaybetti. Aylardır savunma makamı deprem bölgesinde yapayalnız bırakıldı. Meslektaşlarımız ve barolarımızın desteğiyle tek başımıza oradaki meslektaşlarımızı tekrar ayağa kaldırmak, mesleğin onuruna uygun şekilde bu mesleği yürüterek oradaki depremzede yurttaşlarımızın hak arayışlarının teminatı olabilmeleri için çabalıyoruz. Ancak şunu da ifade edebilirim ki geldiğimiz süreç itibariyle Türkiye'deki yüz seksen bin meslektaşımızın ve seksen bir baromuzun desteği, Türkiye Barolar Birliği'nin de maddi manevi bütün gücünü ortaya koymasıyla birlikte o bölgede belirli oranda meslektaşlarımızın tekrar mesleklerini yapabileceği ortamları sağlayabilmeyi başardığımızı buradan sizlerle de paylaşmak isterim. Bu vesileyle unutulmaz mesleki dayanışmayı yaşatan tüm meslektaşlarıma ayrı ayrı, tüm baro başkanlarımıza, tüm barolarımıza ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
Evet, az önce Cumhuriyet'in yüzüncü yılında e, bu azimden, bu cesaretten bahsetmiştim. Cumhuriyet'in kazanımları çok çok kıymetli ve en önemli kazanımı da hukuk devletidir. Az önce Semih Başkanım hukuk devletinin içerisinde bulunduğu durumu çok açık ve çarpıcı şekilde bizlerle paylaştı. Tekrardan kaçınacağım. Maalesef ki hukuk devleti olmaktan çok ama çok uzaklaştığımız bir süreci yaşamaktayız. Adli yıl açılış törenindeki konuşmamda da ifade etmeye gayret ettim. Hukuk devleti olmaktan tamamen uzaklaştık ve artık çok ciddi anlamda bir alarm veriyor Türkiye, bir alarm veriyor. Yargı bağımsızlığının tamamen yok olduğu, bırakın hukuk devleti olmayı, kanun devleti olmaktan dahi uzaklaştığımız, Anayasa Mahkemesi kararlarının, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, maalesef ki yargının temel insan haklarını koruma görevinden uzaklaşıp aksine hak ve hürriyetlerinin kısıtlanmasının aracı haline getirildiği bir süreci yaşıyoruz. İşte böyle dönemlerde en çok da bağımsız savunmaya ve güçlü avukatlara ihtiyaç oluyor. Türkiye'de hemen her gün farklı hak ihlallerini görüyoruz. Adil yargılanma hak ihlallerini görüyoruz. Seçme ve seçilme hakkının ihlalini şu anda çok net olarak yaşıyoruz. Bir milletvekili, bir hukukçu milletvekili milletin iradesine rağmen cezaevinde tutuluyor. Akbelen'de ormanlarımıza kıyıyorlar. Yargı durdurmuyor bunları. İşte en çok da belki Cumhuriyet'in yüz yıllık tarihinde güçlü savunma makamına ve güçlü avukata yurttaşlarımızın en çok ihtiyaç duyduğu dönemi yaşıyoruz. O sebeple, o sebeple
Başkanım, artık sokağa çıkmamız gerekiyor bizim avukatlar olarak. Ee, adli yıl açılış konuşmasında yaptığınız konuşmayı destekliyoruz. Mücadelenin ivmesini arttırmanızı bekliyoruz. Ettiğimiz yemin gereği arkanızdayız. Eğer bugün sokağa çıkmamız gerekiyorsa da çıkalım. Yoksa Türkiye'de yargı bitti, adalet bitti. Biz sadece figüran konumuna geldik.
teşekkür ediyorum. Sonuç olarak hukuk devletinde sona geldik değerli meslektaşım. Sona, daha kötüsü yok. Türkiye hiçbir zaman tam anlamıyla bir hukuk devleti olamadı, doğru. Ama herhalde bu kadar kötü olduğu bir tarihi de yaşamadı. İşte böyle bir düzlemde bizlere çok tarihi görev ve sorumluluk düşüyor. Türkiye Barolar Birliği de barolarımızda bu görevini ve bu sorumluluğunu yerine getirmeye hazırdır. Hiçbir meslektaşımın bundan en ufak şekilde kuşkusu olmasın. Değerli meslektaşlarım, dedim tekrara girmeyeceğim. Kıymetli başkanım açıklamalarımızı yaptı.
Meslek sorunlarımızdan biraz bahsedeceğim. Çok ağır meslek sorunlarımız var bizim. Şu anda Türkiye'de yüz seksen bin avukat, yirmi yedi bin stajyer avukat, hukuk fakültelerinde yaklaşık yüz yirmi bin öğrenci var. doksan iki hukuk fakültesinde. Bu ne demek? Bu yaklaşık dört yıl sonra peyderpey olacak artışlarla birlikte dört yıl içerisinde sayımız üç yüz binin üzerinde olacak. Böyle bir artış dünyanın hiçbir yerinde kabul edilemez. Bahsettiğim konu sadece niceliksel artış değil, niteliksel düşüş aynı zamanda yanında gelen. Bir mesleği yok etmek istiyorsanız sayısını artırır, niteliğini düşürürsünüz. Türkiye'de maalesef ki savunma makamına yapılmak istenen işte tam da budur. Maalesef bu sorunların içerisinde yamalarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. C M K ücret tarifesi. Bir avukatın C M K ücret tarifesini takip etmemesi gerekir. Bir avukat C M K ücret tarifesi kaç lira olmuştur diye bakmaması gerekir. Bizler bu mesleğe böyle başladık en azından başladığımızda. C M K'dan alacağımız ücretlere ihtiyacımız yoktu. Maalesef şu anda bu tarz ücretler, C M K adli yardım gibi ücretler binlerce meslektaşımızın asli geçim kaynağı haline gelmiştir. O yüzden bunları konuşmak zorunda kalıyoruz. O yüzden bu mücadeleyi vermek zorunda kalıyoruz. Avukata dönük şiddet, her gün avukatların meslek, e, müvekkilleriyle özdeşleştirildikleri, yargılandıkları, tutuklandıkları, şiddete uğradıkları ve hatta öldürüldükleri bir süreci yaşıyoruz. Türkiye'de çok acil bir savunma reformuna ihtiyaç vardır ve, ve bu reform en başta meclisin iradesiyle avukatların sosyoekonomik durumlarının, avukatların içerisinde bulunduğu nitelik sorununun, hukuk fakültesi nitelik sorunu başta olmak üzere bahsettiğimiz ana problemlerin tamamını kapsayan çözüm önerilerini ortaya koyan bir irade ile mümkündür. İşte bunu yapmaya gayret ediyoruz. Adalet Bakanlığı ile görüşüyoruz. Görüşmeye devam edeceğiz. İletmek zorundayız bu sorunlarımızı. Cumhurbaşkanlığı hukuk politikalarıyla görüşüyoruz. Görüşmeye devam edeceğiz. Avukatlık bir kamu hizmetidir, vergilerini düşürmeniz gerekir diyoruz. Biz ticaret erbabı değiliz, tacir değiliz bizler. Bir kamu hizmeti yürütüyoruz. Ayın yedisinde Cumhurbaşkanlığı hukuk politikaları ile yapacağımız Adalet Bakanı'nın da katılacağı bir toplantıyla Avukatlık Kanunu'nun bazı maddelerinde meslek alanlarının genişletilmesi, birçok mahkemede avukatla temsilin zorunlu olması gibi başlıklar olmak üzere çok değerli bir çalışmayı yedisi itibariyle başlatacağız. Umut ediyorum ki yüz seksen bin meslektaşımızın, tüm barolarımızın verdiği destekle bu dönem bazı olumlu gelişmeleri hep birlikte hayata geçireceğiz.
Efendim, birazdan benim baroculuk faaliyetlerim içerisinde en kıymet verdiğim, en önem verdiğim törensel kısma geçeceğiz. Meslek ustaları kısmımız. Yaklaşık yarım asırdır bu ülkede üzerlerindeki cübbeleriyle, önü iliksiz, düğmesiz cübbeleriyle bağımsız şekilde milyonlarca yurttaşımızın haklarını savunan çok değerli meslek ustalarımıza simgesel de olsa plaketlerini takdim edeceğiz. Ancak ben bu simgelere çok değer veriyorum. Bizim hayatımız hep simgelerle doludur. Şu cübbe bir simgedir. İşte yeşili biliyorsunuz hukuk, kırmızısı ceza davaları, siyahı adaletin gözünün kör olması, herkese eşit olması, önünde ilik düğme olmaması, bağımsızlığımızı simgelemesi gibi. İşte birazdan biz hayatı boyunca bu ülkede hukukun üstünlüğü için, temel insan hakları için her gün mücadele eden, cübbeleri üzerinde adliye koridorlarında, emniyet müdürlüklerinde, karakollarda bu ülkeye hizmet eden çok değerli meslektaşlarımıza o çok simgesel plaketlerini burada hep birlikte takdim etmenin onurunu yaşayacağız. Ben sizlerin huzurunda bugün Türkiye Barolar Birliği Başkanı olarak beğenilir beğenilmez bir mücadele verebiliyorsam, bu ülke için, bu ülkenin insanları için insan hakları mücadelesi verebiliyorsam, biz bugün Türkiye Barolar Birliği ve barolar olarak bu ülkede hala yurttaşlarımızın en güvendiği kurumlar arasında yer alabiliyorsak, her şeyi işte o kıymetli meslek ustalarımıza borçluyuz. Sizlerin huzurunda her birine ayrı ayrı şükranlarımı, sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum efendim.